Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugünkü arabamız muhteşem bir Porsche. Porsche Boxter GTS. Yine Avustralya'da Mount Panorama'dayız. En sevdiğimiz pistlerden bir tanesi. Niye en sevdiğimiz? Çünkü çok güzel düzlükleri var. Bu bir tanesi. Bir de hafif yokuş aşağı olan, artık beni takip edenler biliyordur. Orada çok güzel gazlıyoruz ama sıkıntılı virajları da var gördüğünüz gibi. Buralara da çok dikkatli girmemiz gerekiyor. Evet, arabamız 400 beygir. 2 kişilik ve gördüğünüz gibi çok havadar, üstü açık. Bu modeli ben İstanbul'da birkaç tane gördüm caddede. Çok havalı dolaşıyorlardı. Ops. Evet, bakalım bununla 300'ü görebilecek miyiz düzlükte? 6 tur atacağız arkadaşlar. Kaza yapmamaya çalışıyorum, vurmamaya çalışıyorum. Çünkü ondan sonra hem arabamız hasar görüyor. Ops, yine küçük bir dokunuş. Hem de sağa sola çarpınca hızımız azalıyor. Evet, bahsettiğim şu hafif yokuş aşağı. Bu bakalım 300'ü görecek miyiz? Sanki göreceğiz gibi. Bana da öyle geliyor. Hadi bakalım. Evet, 300'ü gördük arkadaşlar. 300'ü görmek niye <laughs> önemliyse ben de anlamadım. Her arabayla 300'ü görecek miyiz diyorum. Gerçi 400 beygir 300'ü görsün tabii. Ama biz niye 9.'yuz hala arkadaşlar? Biraz atak yapalım. Evet, Jim Blink. Seni de geçersek birinciliğe çıkacağız. Şurada küçük bir dokunuş. Evet. Yeni abonelerimize hoş geldin diyorum. Mevcut abonelerimize yine her zamanki gibi çok teşekkür ediyorum. Muazzam yorumlarınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Ve şu viraja dikkat ediyoruz. Ops. Evet, burada geçtik mi bunu? Geçtik. Altıncılığa çıktık. Gayet güzel. Şu virajda çok sıkıntılı. Hafif fren gaz girdim. Güzel kaymadık. Şunu da geçelim. Bir beşinciliğe çıkalım arkadaşlar. Evet. Beşinciliğe çıktık.
Şimdi burayı biliyoruz. Burası sıkıntılı, onun için dikkatli gidiyorum. Arabamızın rengi nasıl? Yine ellerimle boyadım. Evet. Arkamızda. Oo, arkaya bakayım derken. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Of, çok kötü vurduk. Neyse. Daha ikinci turun sonlarına geliyoruz. İnşallah telafi edeceğiz. O nasıl bir vuruştu ya? Arkaya bakayım dedim. Darmadağın olduk. Şurada şunu geçelim arkadaşlar. Evet. Dördüncülüğe çıktık. Haydi bakalım. Şu düzlükte bir içine girelim arabanın. Gördüğünüz gibi çok havalı. Havalı ve havadar. Evet. Şimdi viraja giriyoruz. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Şu Kid'i geçiyorum burada. <laughs> Kusura bakma Kid'ciğim. Evet. Şu Hodubu'yu da geçersek ikinciliği alacağız. Bugün nasıl bir kar yağdı arkadaşlar ya. Gerçi bizim sahilde çok fazla yoktu ama Ataşehir taraflarına gittim. İnanılmaz kar yağıyordu. Sanki farklı ülkelerde yaşıyoruz. Bizim burada sadece öyle yerler beyazlanıp biraz da arabaların üstü beyazlanmışken <laughs> Ataşehir'de neredeyse 20-30 santim kar vardı. İnanamadım. Evet, Hodovu hemen arkamızdan geliyor deli gibi. Gelsin bakalım. Bizim derdimiz Frosty ile. Evet Frosty'ciğim. Bizim işimiz seninle. Güzel arkadaşım. Haydi bakalım. Bu virajda seni geçeyim mi? Hadi bir deneyelim bakalım. Ops, evet. Birinciliğe geldik. Frosty'ciğim. Evet, arabanın içine girelim yine. Pek bir havalı. Viraja dikkat ediyoruz.
Frosty de hemen peşimizden geliyor. Evet, bu virajlar hakikaten çok tehlikeli. Gördüğünüz gibi her an kaza yapabiliyoruz. Resmen yılan gibi kıvrılmamız gerekiyor. Oo, yan yan döndük. Oo. Frosty'ye bakın. Hay Allah'ım, <laughs> yine çarptım. Araba kullanırken arkaya bakmak nedir ya? Ama dikiz aynasından bakıyorum. Al. Keith de geldi yanıma. Kusura bakmayın arkadaşlar, size vermem ben bu yarışı. Frosty'ye bakın nasıl gidiyor. Kötü oldu. Neyse, virajda geçeriz yine. Şurada ops, güzel kaydık. Of of. Umarım hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. Bugün yine farklı bir arabayla yarışıyoruz. Gerçekten <laughs> rakipler de maşallah gayet iyi. Allah'tan bu virajlar var, yoksa ne yaparız bilmem yani. O Frosty takıldı. Tur bindirmelere başladık. Şimdi burada. Oo. Çekil şuradan. Sen kimsin abicim? Dördüncülüğe düştük. Ama şimdi ben biliyorum yapacağım. Haydi bakalım.
Şimdi şu virajda bu Kid'i geçmem gerekiyor. Evet, geçeceğiz. Geçecek miyiz? Geçtik. Güzel. Hadi bakalım. Şimdi Stay Frosty'cim. Frosty. Sıra sende. Hop, yine bir araba çıktı önümüze. Evet arkadaşlar, son tura girdik. Artık bu işin şakası yok. Hadi bakalım Hodovu. <clears throat> Aynı rengiz ikimiz de. <laughs> Şimdi ben bu virajda senin ne yapacağımı biliyorum. Şurada. Evet. Haydi bakayım. Hodovu. Sana çok avans verdim bile. Yine geçti bizi. Evet. Şurada. Yine geçeceğim seni. Kusura bakmayacaksın. Burada benim kadar iyi gidemezsin. Gördüğünüz gibi hemen 40 metre 50 metre açtık arayı. Şurada biraz yanlayarak. Evet. Artık yakalayamazsın beni yokuş aşağı. Şurada yine bir 300 yapalım bakalım. Ama vurduk arabayı. Arabayı vurdukça hızı azalıyor. Gerçi 307'yi gördük. Güzel. Seni de şöyle bir geçelim arkadaşım. Evet arkadaşlar. Of. Birinci olduk yine. 11 dakika 36 saniye sürdü. Ünümüz 3300 arttı. Güzel. Bakalım ne yapmışız. Şu turu alalım. Evet, üvey evlat. En arkadan çıktık. Türk bayrağımızla. Muhteşem görüntüler yine. Kalabalığın içinde en sağdan yardırıyoruz arkadaşlar. Hoho.
Araba 6 silindir arkadaşlar. 7000 devir çeviriyor. Az değil. Torku da 420 Nm. O da gayet güzel. 4000 cc yani 4 litre ve 400 beygir. Gördüğünüz gibi süper görüntüler. Biraz şuradan kokpiti alalım. Ops. Çok güzel geçmişiz. Oo, vurup. Oo, buna vurduk. Devir saatine bakın arkadaşlar. Nasıl hızlanıyor. Bakar mısınız? Evet, burada 300'ü görüyorduk. Şunu otomatiğe alalım. Biraz drone, evet derken hemen drone geldi. Hop, canavar gibi geçmişiz yanından. Bu kaput görüntümüz. Şanlı Türk bayrağımız. Sarıya da çok yakışıyor. Kıpkırmızı. Evet, burada hop lastiğe geçtik. Virajlara bakar mısınız arkadaşlar? Hiç kolay değil yani bu yolda kullanmak. Oo, ne güzel geçiyoruz yanından. Gerçekten Porsche'ların da yol tutuşu çok güzel. Yani virajlara falan inanılmaz güzel giriyor. Vincimiz orada yine. Devrilen araba olursa topluyor herhalde. Şurada bir drone ver bakayım. Drone görüntüsü ver ya. Oo, burada işte arkaya bakıyordum. Evet, arkaya bakarken <laughs> inanılmaz çarptık. Çok güzel görüntüler. Bu lastik kamerasını hiç sevmiyorum aslında. Evet, bu truck, bu güzel.
Burada da bunu geçiyoruz herhalde. Evet. Rakip dayanmıyor bize arkadaşlar. Evet, daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Oyun hakkında sormak istedikleriniz varsa ipuçları olabilir, tüyolar olabilir. Yorumlarda yazın lütfen. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım. Evet, bu viraj çok güzel. Şimdi güzelliğine bakın arkadaşlar. Sağ sol yine yemyeşil. Mangal alanları. Bana Ömerli'yi hatırlatıyor. Orada da böyle çok güzel yeşillikler var. Mangal yapabiliyorsunuz. Yapabiliyorduk bu Covid'den önce. Ama inşallah bu yaz etkisini azaltırsa iyice yine belki normal hayatımıza yavaş yavaş dönebileceğiz. İnşallah. Evet, şu arabayı da geçelim. Ondan sonra kapatacağım. Bunu geçmemiz, şurada geçeceğiz herhalde. Evet. Solundan gayet güzel geçtik. Evet. Buradan çıkalım. Gördüğünüz gibi 11 dakika 36 saniye sürdü. 2 saniye farkla birinciliği aldık. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere. Sevgi ve saygı.